Ay, delireceğim. Küpelerim ve altınlarım yok.
Anne, benim de elbiselerim yok.
Allah Allah. Ne oluyor böyle?
Hayır.
Ne oldu oğlum?
Bilgisayarım odamda yok.
Nasıl yok?
Yok işte yok.
Bu evde çok garip şeyler oluyor.
Benim de damak dişim yok.
Baba, sen damak diş mi takıyorsun?
Oho, ben 2 senedir damak diş takıyorum.
Hadi ya.
Televizyonumun kumandası yok.
Baba, kumanda burada.
O zaman benim hiçbir şeyim kayıp olmamış.
Yine benim evden bir şeylerim çalınmış.
Benim de.
Benim de.
Benim de.
Benim yine her şeyim yerinde.
Bu böyle olmayacak. En iyisi bir kamera alıp eve yerleştirelim.
Bence de.
Ama kamera çok pahalıdır Nazan.
Pahalıysa pahalı. Alınacak o kamera bu eve.
Of, ama ucuzundan alırız. O kadar da para vermiştim kameraya.
Ne oldu baba?
Kamera bozulmuş oğlum. Akşamki görüntüleri göstermiyor.
Nasıl bozulmuş?
Bilmiyorum, sanki özellikle birileri bozmuş.
Allah Allah ya, ne yapacağız böyle?
Tek yolu var. Akşam sırayla nöbet tutacağız ve hırsızı yakalayacağız.
Tamam, ben varım.
Güzel o halde.
Çok uykum var ya, nöbet devriyesine de daha çok var. Biraz kestirirsem fena olmaz. Ne de olsa kimsenin odaya daldığı yok.
Emre, akşam uyudun mu sen?
Baba, uyuyan adam böyle mi uyandırılır?
Nöbetteydin ama sen.
Evet, nöbetteydim. Kimse girmedi eve.
Nasıl kimse girmedi? Evdeki herkes yine soyulmuş. Bir ben hariç.
Ne?
Sana nöbet devreden de kabahat.
Baba, sence bu işe yarayacak mı?
Yaraması lazım kızım.
Ya kapıdaki ayı kapanına biz yakalanırsak?
Yok, yakalanmayız. Merak etme.
Yine her şey kaybolmuş.
Ama dışarıdaki kapana kimse yakalanmamış.
Yani.
Bu ne demek biliyor musun Nazan? Hırsız evden biri.
Evden biri mi?
Evet. Kim olduğunu anlamak için aile arasında bir toplantı düzenlememiz gerekiyor. Sen, söyle bakalım, evdeki eşyaların çalınmasıyla bir ilgin var mı? Evladım, ben kendi başının çaresine bakan yaşlı bir adamım. Ne işim olur hırsızlıkla? Yalan söylemediğini nereden bileceğim? Sen söyle bakalım. Sen mi çaldın eşyaları?
Kemal, elimin tersiyle bir çarpacağım, göreceksin kimin çaldığını.
Aman aman, sinirlenme sen karıcığım. O zaman sen çaldın.
Baba, ben niye çalayım? Hem çalsam kapanı kurmanda niye yardım ettim?
Doğru, sen çalmış olamazsın. Emre, son seçenek sen kalıyorsun o zaman.
Baba ben niye öyle bir şey yapayım?
Bilmem. Nöbet gecesinde tek ayakta olan sendin. Hepimiz uyuyorduk.
Baba, yemin ederim o gece ayağa bile kalkmadım.
Eyvah, yemin etti.
Kemal, belki de hırsız sensin. Hepimizi sorguya aldın ama seni sorgulayan yok. Hem nedense eşyaların falan da çalınmıyor.
Nasıl benden böyle bir şey beklersin Nazan? Teessüf ederim.
Sen o zaman niye bizden böyle bir şey bekliyorsun?
Ben sadece evdeki hırsızı bulmaya çalışıyorum.
Bizden şüphelenerek mi?
Başka ne yapsaydım? Neyse, zaten böyle de bulamayacağız hırsızı. Başka bir yolunu düşünmeliyiz. Bu da oldu. Çok güzel. Bu planımda bir işe yaramazsa bırakacağım hırsız peşinde dolanmayı.
Baba, ne yapıyorsun? Elindeki annemin telefonu değil mi?
Evet, annenin telefonu. Hepinizin telefonuna izleme cihazı yerleştirdim. Hırsız kimse bununla izleyeceğim.
Ya hırsız telefonunu yanına almazsa?
Alacak. Alması lazım. Cihaz işe yarıyor. Zong zong öttüğüne bakılırsa biri harekete geçmiş. Orada birisi var.
Baba, hırsız sen miydin? Evet, bendim. Ama hırsızlık yapmıyordum. Bu hayatta babana bile güvenme boşuna dememişler. Hadi boş boş konuşup durma da ışığı yak ve herkesi salona topla. Anlatacağım her şeyi. İşte böyle.
Ah babacım, neden bize en başında söylemeyip de böyle bir işe kalkıştın?
Ne deseydim kızım? Zafer'i hiçbiriniz sevmiyorsunuz. Başı belada borç mu istiyor deseydim. Baba peki beni niye soymuyordun? Zafer senden bir şey çalmamı istemedi. Ondan hayır gelmez dedi. Aman, iyi ki istememiş. Neyse ki her şey yoluna girdi.
Baba, kaybolan eşyaların içinden turuncu elbisemi bulamadım. Yenisini alır mıyız?
Elbise almak mı?